Arkadaşlar şu anda ütü altlığımızın ne kadar kullanışlı bir ürün olduğunu birebir göstermek için bu canlı yayınımızı açtık. Ütü derecem şu anda pamukluda, yani 6 numarada. Biliyorsunuz ki oyalarımızı ütülerken oyalarımız naylon iple örüldüğü için üzerine herhangi bir kumaş koymadan ütüleyemeyiz. Yoksa ütüye yapışıyordu normal şartlarda. Ve de yapmış olduğum oya pul kullandığım için bu pullara kesinlikle ütüyü direkt olarak asla basamam normal şartlarda, biliyorsunuz yapışır. Ama ben ütü altlığı sayesinde şu anda oyamı gönül rahatlığıyla hiçbir yanma, hiçbir sıkıntı olmadığını bile bile bakıyorsunuz ki son buhar derecesiyle istediğim gibi basıyorum ve sonuç her zamanki gibi mükemmel bir şekilde ortaya çıkıyor. Hiçbir pullarda yanma, oyada yapışma, hiçbir şey olmadı.